Çemen dünyada pankrese karşı en etkili bitkilerden birisidir. Bir gün Peygamber Efendimiz zamanında bir sahabe hastalanıyor. Ebu Vakkas. Peygamber Efendimiz yanına gidiyor. Diyor ki ne var hastayım şu halsizlik, dermastik, yorgunluk vesaire vesaire. Peygamberimiz müdahale etmiyor. Doktoru çağırın diyor. Bak doktor. Konunun uzmanı gelsin diyor. Doktoru çağırıyor. Doktor geliyor. Diyor ki ferika yesin. Ferika nedir? Çemen unu ve hurma karışımı bir yemek. Yediğin zaman ne yapıyor? Kan yapıyor. Enerji veriyor. O adam hemen iyileşiyor. Peygamber Efendimiz çemenle ilgili ne diyor? Çemen ile şifa bulur. Birçok hastalığa karşı etkili. Tabii ki bugüne kadar yapılan araştırmalarda çemenin klinik araştırmalarda Promotor Şarama ve ekibi diyabet hastaları üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Çemen ununu çorbasını yedirmiş. Diyabetten kurtulmuştur. Prof. Rah Huram ve ekibi diyabet hastalarına çemen unu çorbası yedirmiş, iyileşmişler. Sadece diyabet değil, kolesterol, lipid, trigliseride önlediği, karaciğeri güçlendirdiği belgelenmiştir. Profesör Madar, Samish, Arat vesaire, vesaire bunlar da ortak bir çalışma yapmışlar diyabet hastalarına kemen çorbası yedirmişler hastalar ile. Halsizlik, dermastik yorgunluk, kansızlık, demir eksikliği vesaire vesaire, kolesterol, lipid, tansiyon için vesaire, vesaire çok çok etkili, çok çok mükemmel çemen. Son yapılan araştırma mükemmel bir araştırma, dünya çapında bir araştırma. Bu araştırmayı da Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesinden Amanda Rowe, Elizabeth Still, Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden ortak bir çalışma yapmışlar. Çemenin 43 ile 70 yaş arasındaki 120 kişi üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Çemenin androjenik yani erkeklik hormonlarını artırdığı, yaşlanma nedeniyle azalan testosteron hormonunun azalmasını tekrar yükselttiği libidoyu yükseltti, cinsel performansı artırdı. Yaşlanma nedeniyle perişan olan erkeklere tekrar kendine getirdi, belgelendi. Ve bu büyük buluş yıllar önce olmasına rağmen pek konunun üzerine gidilmez. Ben bununla ilgili bir çalışma yaptım. Bir, çemen kapsülü yaptım. Çemer kapsülü hem şeker hastalığı hem kolesterolü hem lipite hem trigliseride iyi gelir. Kanı temizler, kanı arıtır. Artı süperoksit dismutaz, katalaz, glutatyon, glutatyon, peroksidaz gibi enzimleri artırır. Bu enzimler pankreasın, karaciğerin zehirlenmesini önler. Tekrar kaliteli hormon salgılar hale gelir. Vücuttaki zehir absorbe eder. Katalaz, glutatyon, glutatyon, peroksidaz, süperoksit dismutaz. Süper oksit dismutaz hidrojen anyonu süper anyon çok sert bir serbest radikali. İki elektron yüklü bir oksijen. Dünyanın en sert, en tehlikeli serbest radikali. DNA'ya saldırır, DNA'dan elektron alır. İşte o zaman hemen süperoksit dismutaz isimli enzim devreye girer. Bunu hidrojen peroksite dönüştürür. Daha az zehirli. Bu da serbest radikal. Bu da hücrelere saldırır. Hücrelerin DNA, RNA tahribat yapar. Elektron almaya çalışır. İşte orada katalaz ve glutatyon devreye girer. Hidrojen peroksidi normal oksijene dönüştürür. İşte birçok insanda yaşlanma nedeniyle ortaya çıkan sorunlar nedeniyle ne oluyor? Bu serbest radikaller kudurursa, değişirse, dönüşürse, çoğalırsa, onu önleyen antioksidanlar azalırsa, multiple skleros, alzheimer, parkinson, huntington birçok sorun ortaya çıkar. Ölen hastalar üzerinde araştırılmış beyinleri incelendiğinde glutatiyon, peroksat, katalaz, peroksid dismutaz oranlarının azaldığı belgelenmiştir. Klinik araştırması var. İşte çemen ne yapıyor? Tekrar bu antioksidanların seviyesini artırıyor. Başta beyin olmak üzere vücuttaki her türlü zehri serbest radikali tekrar zararsız hale getiriyor ve faydalı oksijene dönüştürüyor. Allahu Belge var biliyor. Bununla ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Anida ve arkadaşları Bakua ve arkadaşları belgelemişlerdir bunu. Evet. Bunu çemen şüphe kritik. Herhangi bir bitki alıyorsunuz öğütüyorsunuz mesela çemeni aldık çemeni öğüttük un haline getirdik reaktöre veriyoruz su ve alkol yok ısı yok karbondioksit -78 derecede sıvıdır sıvı veriyoruz 78 derece don donuyor her şey çemenin birleşiminde ne varsa hepsini çözüyor hiçbir değişim dönüşüm etkileşim bozulma olmadan 300 veya 400 bar basınçla ne varsa alıyor çözüyor çözülen her şeyi çamur gibi çamur gibi oluyor niye eterik yağlar sabit yağlar doymamış yağ asitleri vitaminler mineraller enzimler alkaloidler fenoller hepsi çözülüyor alıyoruz ve birçok işleminden geçirdikten sonra kullanılabilecek hale getiriyoruz günde 3-4 defa bir çay kaşığı